Uçsuz bucaksız bozkırda bir lider yükseldi. OğuzKağan. Türk milletinin destansı yolculuğunu başlattı. Peki bu büyük destanın ardında ne vardı? İşte Türklerin şanlı OğuzKağan Destanı. OğuzKağan sıradan bir çocuk değildir. Doğar doğmaz anne sütünden kesilir ve et ister. Gözleri gökyüzü gibi mavi, saçları gece gibi karadır. Etrafındaki herkes onun farklı bir çocuk olduğunu anlar. Henüz çocuk yaşta yiğitliğiyle dikkat çeken OğuzKağan, doğaya ve hayvanlara hükmetmeye başlar. Rüyasında gök tanrıdan bir mesaj alır. Dünyayı fethetmesi ve adaletle hükmetmesi gerekmektedir. Bu rüya onun hayatının dönüm noktası olur. Bir gün gökyüzünde parlak bir ışık görür. Bu ışık ona gök tanrı tarafından verilen kutsal bir altın yay ve üç gümüş ok getirir. Bu semboller onun gelecekteki hükümdarlığının ve soyunun dünya üzerindeki gücünü temsil eder. OğuzKağan, önce kendi çevresindeki düşmanları yenerek bir lider olarak tanınır. Ordularıyla birlikte Bozkır'ın dört bir yanını fetheder ve büyük bir imparatorluğun temellerini atar. Gökten inen ışıkla ve sudan çıkan bir periyle evlenir. Bu evliliklerden altı oğlu dünyaya gelir. OğuzKağan, oğullarını üçer kişilik gruplara ayırarak Bozoklar ve Üçoklar adıyla iki önemli boy oluşturur. Güneş bayrağım, gökyüzü çadırım diyerek dünyayı fethetme hedefini açıklar. Doğu, batı, kuzey ve güneye ordular göndererek her yeri kontrol altına alır. Fetihlerden sonra OğuzKağan, topraklarını oğulları arasında paylaştırır ve her biri bir boyun lideri olur. Böylece Türk boylarının temelleri atılır. OğuzKağan, zaferlerini tamamladıktan sonra Gök Tanrı'ya teşekkür eder. Büyük bir tören düzenleyerek kazandığı zaferleri kutlar ve halkını birliğe davet eder. Sonsuzluğa göç etmeden önce halkına birlik içinde kalmalarını öğütler. Onun mirası Türk milletinin gelecekteki büyüklüğünü simgeler ve destanı sonsuza dek dilden dile aktarılır. Ey Türk milleti! Birliğinizden asla ödün vermeyin. Bilgiye, bilime ve adalete sarılın. Toprağınıza, dilinize ve tarihinize sahip çıkın. Gücünüz yalnızca kılıçta değil, kalpte ve zekadadır. Bir olun, diri olun, güçlü olun ki adınız sonsuza dek yaşasın. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.